Bugünkü dersimizde 3. ünite konularını baştan sona tekrar edeceğiz. Kitabımızda bulunan yazılı tadındaki soruları beraber çözeceğiz. Açık uçlu soruları çözeceğiz. Böylelikle öğrendiğimiz konuları pekiştirmiş ve tekrar etmiş olacağız. Eğer hazırsanız hadi gelin çalışmamıza başlayalım. O halde öncelikle birinci sorumuzdan çalışmamıza başlayalım. Bakın birinci sorumuzda bize bir tablo verilmiş. Ve tabloda bize diyor ki, verilen tabloda milli mücadele cephelerini, cephelerde hangi devletlerle savaşıldığını, hangi birliklerle mücadele edildiğini söyleyiniz diyor. Zaten Batı cephesinde 3 tane cephemiz vardı. Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi olmak üzere bizim 3 tane cephemiz vardı. O zaman önce cephelerin isimlerini yazdık. Doğu cephesinde kimle savaştık? Tabii ki de Ermenilere karşı mücadele ettik. Hangi birliklerle? Kazım Karabekir'in birlikleriyle, yani Osmanlı Devleti'nden kalma İstanbul hükümetine ait düzenli ordu birlikleriyle düşmana karşılık verdik. Güney cephesine baktığımızda ise burada da hem Ermeniler var hem de Fransızlar var. İkisine karşı mücadele ettik. Hangi birliklerle? Sade ve sadece Kuvayi Milliye birlikleriyle, yani kendi kanımızdan çıkarttığımız kahramanlarla düşmana karşılık vermişiz. Batı cephesine geldiğimizde ise önce Kuvayi Milliye birlikleriyle düşmana karşılık verdik. O yetersiz olunca ne yapıyoruz? Bu kez düzenli ordu birliklerini kuruyoruz. Kime karşı mücadele ediyoruz? Tabii ki de Yunanlara karşı mücadele ettiğimizi unutmayacaksınız. Birinci sorumuzu tamamladık. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Şimdi diyor ki Şahin Bey'in yazdığı mektupta Türk milletinin hangi özelliklerini ortaya koymuştur? 3 tanesini yazın diyor. Kirli ayaklarınızın bastığı şu toprakların her zerresinde Türk kanı var. Her bucağında bir atanın mezarı var. Eski zamanlardan beri Türkler bu topraklarda yaşamışlardır. Türk bu topraklara, bu topraklarda Türk'e ısındı ve kaynadı. Sadece siz değil, bütün dünya bir araya gelse bu topraklardan bizi ayıramazlar diyor. Bakın sonuna kadar vatansever, bağımsızlık duygusuyla yazılmış, korkusuzca, cesaretle yazılmış bir düşünce olduğuna göre Türk milletinin korkusuz, vatanını seven ve bağımsızlık duygusundan asla ödün vermeyeceğini söyleyebiliriz. Demek ki Türk halkı ile alakalı bu şekilde yorumlarımızı yapabiliriz. Gelelim üçüncü soruya. Birinci İnönü Savaşı'nın ulusal ve uluslararası sonuçlarını yazınız diyor. Bakın biz Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarını milat diye kodlamıştık hatırlıyorsanız. Biz sonuçları unutmamamız için ulusal ve uluslararası olarak birbirinden ayırmıştık. Bakın ulusal iç sonuçlardır. Uluslararası dış sonuçlardır. O zaman önce uluslararası olanlara bir bakalım. Bakın bizi Londra'ya çağırdılar. Uluslararası diğer devletler var. Bakıyorsunuz aynı zamanda Moskova ile dostluk anlaşması yapıyoruz. Afganistan'la dost oluyoruz. O zaman bunlar uluslararası sonuçları içerisinde yer alabilir. Ulusal sonuçlara mesela İsmet Paşa'nın rütbesi arttı. Mesela İstiklal Marşı yazıldı. Mesela ilk anayasamız olan Teşkilat-ı Esasiye yapıldı.
O zaman bunlar da ulusal sonuçlar olarak not alabiliriz. Hemen devam ediyoruz dördüncü soruyla. 4'te diyor ki Mustafa Kemal'in Londra konferansına katılmasının gerekçelerinden 3 tanesini yazın. Bakın birinci İnönü'yü kazanınca bizi çağırdılar. Adamların amaçları barış falan değil. Adamlar bizi oyalamak istiyordu. Peki biz niye katıldık? Haklı davamızı, misak-ı milliyi dünyaya duyurmak istiyoruz. O zaman katılmamız lazım. Türkler barışa yanaşmıyor. Bak barbar milletler anca savaşıyorlar diye bir propaganda yapmışlardı. Bu düşünceyi yıkmak istiyoruz. Aynı zamanda aynı masaya oturup tanınmak istiyoruz. Demek ki bu sebepleri yazabiliriz. TBMM'nin tanınmasını sağlamak, barış yanlısı olduğumuzu göstermek ve misak-ı milli haklı davamızı bütün dünyaya duyurmak için böyle bir adım atmışız. Gelelim 5. soruya. 1. İnönü Savaşı'nda Mustafa Kemal İsmet Paşa'ya çektiği telgrafta demiş ki siz orada yalnızca düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz demiş. Bu 1. İnönü değil arkadaşlar, yanlış yazılmış. 2. İnönü olacaktı burası. O zaman bu sözüyle ne anlatmaya çalışmıştır? Bakın siz orada yalnızca düşmanı değil milletin makus talihini yani kötü şansını da yendiniz. Artık kötü şans gittiğine göre güzel günler bizi bekliyor. Artık çok daha güzel günler geleceğini bize anlatmış. O zaman geçelim 6. soruya. Moskova Antlaşması'nı vermiş ve diyor ki yorumlarını istemiş bize. Sol tarafta taraflardan birinin tanımadığı bir anlaşmayı diğer tarafta tanımayacak diyor. Bakın birinin tanımadığı anlaşmayı tanımayacaksa biz neyi tanımıyoruz? Biz Sevr'i tanımıyoruz. O zaman Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmiş oldular. Yan tarafa bakalım. Kars, Ardahan ve Artvin TBMM hükümetine, Batum Gürcistan'a, Nahçıvan Azerbaycan'a bırakılacak diyor. Baktığımız zaman Batum'u kaybettik mi? Evet. O zaman Misak-ı Milli'den taviz vermiş olduk. Hemen devam edelim 7. soruya. 7'de diyor ki yukarıda verilen olayların milli mücadele sırasında yaşanan savaşların hangisinin sonucu olduğu yazınız diyor. Bakın Mustafa Kemal başkomutanlık görevi verilmiş. Meclisin Kayseri'ye taşınma fikri ortaya atılmış. Ordunun Sakarya'nın doğusuna çekilme fikri çıkmış. Bakın kaybettiğimiz bir savaştan sonra bu adımları attığımıza göre bir tane savaş kaybetmiştik. Hangisi? Kütahya, Eskişehir muharebeleri cevabımız olacak. 8'de diyor ki Sakarya Meydan Savaşı'nın ulusal alandaki sonuçlarına 3 tane örnek veriniz diyor. Ulusal dediğine göre iç sonuçlara örnek vermemiz gerekiyor. Bakın ne zaman ki biz Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanıyoruz, artık Yunanlar savunma moduna geçiyor ama biz ne yapıyoruz? Biz artık taarruz gücüne erişmiş olacağız. Kazandığımıza göre TBMM'ye duyulan güven arttı. Düzenli orduya duyulan güven ne olmuş oldu? Artmış oldu. O zaman hemen yazıyoruz. Halkın düzenli orduya güveni arttı. Mustafa Kemal Paşa'ya gazilik ve mareşallik rütbesi verildi ve Türk ordusu artık taarruz konumuna geçti diyebiliriz.
Şimdi de gelelim Lozan Barış Anlaşması'nda çözülebilen ve çözülemeyen sorunlar. Çözülemeyen, yani olumsuz çözülen, sonradan tekrardan dile getirilecek bazı konular vardı. Mesela Musul meselesi, mesela Hatay meselesi, baktığımız zaman Boğazlar meselesi. Bu konular tam anlamıyla çözülememiş oluyor. Aleyhimize çözüldüğü için tekrardan gündeme getiriyoruz. Çözülebilen konulara baktığımızda kapitülasyonları çözdük, tazminat, yabancı okullar, borçlar gibi birçok konuyu olumlu yönden çözmüş olduk. 9. sorumuzu da tamamladık. Gelelim 10'a. 10. soruda diyor ki, Doğu cephesinde yaşanan savaşla ilgili aşağıdaki verilen tablodaki bilgileri doğru şekilde doldurunuz diyor. Şimdi Doğu cephesi dediğine göre komutanımız bir kere Kazım Karabekir. Kazım Karabekir önderliğinde savaştık. Biz buradaki savaşı kazanınca Gümrü Antlaşması imzalandı. Bizim için neden önemli? İlk defa bir savaşa girdik ve kazandık. İlk askeri ve siyasi başarımız diyebiliriz. 11. soruda diyor ki 1. İnönü Savaşı'ndan sonra kabul edilen Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nda yer alan yürütme gücü ve yasama yetkisi milletin tek ve gerçek temsilcisi olan Büyük Millet Meclisi'ne verilecek diyor. Bakın güçler bir araya geldiğine göre biz buna ne diyoruz? Güçler Birliği, yani Kuvvetler Birliği diyoruz. O zaman hızlı bir şekilde yazıyoruz. 12. soruda bize diyor ki Ankara Antlaşması'nda Misak-ı Milli'ye aykırı olan kararı yazın diyor. Bakın Ankara Antlaşması ile birlikte düşman gitti. Ama bir tane kötü yanı vardı. Hatay sınırlarımızın dışında kaldı. Fransa mandasında bulunan Suriye'ye bırakıldığını söylememiz gerekiyor. 13. soruda bize diyor ki bu durum Mustafa Kemal'in hangi alandaki çalışmalarına önem verdiğinin göstergesidir. Bakın Kütahya Eskişehir muharebeleri sırasında Mustafa Kemal ne yapmış? Maarif Kongresi'ni toplamış. Yani eğitim kongresini toplamış. Savaşa rağmen eğitim kongresini topluyorsan eğitim alanına önem verdiğinin bir kanıtı olarak karşımıza geliyor. 14. soruda ise Mustafa Kemal'in emrine göre onun kişilik özelliklerinden iki tanesini yazınız diyor. Bakın Sakarya Savaşı sırasında Mustafa Kemal'in verdiği emirde şu şekildedir diyor. Hattı müdafaa yoktur, satı müdafaa vardır diyor. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı düşman kanıyla ıslanmadıkça bu topraklar terk edilemez dediğine göre demek ki cesaretli, kararlı, vatansever ve askeri deha diye bunları artırabiliriz. Geldik 15. soruya. Mudanya Ateşkes Antlaşması'nda TBMM'nin savaşmadan kazandığı toprakları yazınız diyor. Biz savaş yapmadan nereyi kazandık? İstanbul, Boğazlar ve Doğu Trakya ve çevresini kurtardık. O zaman İstanbul'u, Boğazları, Doğu Trakya'yı savaş yapmadan, bir kurşun dahi sıkmadan kurtardığımızı unutmayacaksınız. Geldik son soruya.
Kars Antlaşması ile Doğu sınırı kesin olarak belirlenmiş. Bu anlaşmayı Sovyet Rusya aracılığıyla imzalayan tarafları yazın diyor. Bakın bir tarafta zaten Türkiye'nin var olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda Ermenistan, Gürcistan ve Azerbaycan gibi Kafkas Cumhuriyetleri arasında imzalanmıştı. Kıymetli arkadaşlar, böylelikle bugünkü çalışmamızı bitirdik ama ödevlerinize geliyor sıra. Ödevlerimizde hemen arka tarafta 9 tane sorudan oluşan beceri temelli soruların yer aldığı bir testimiz var. Bakın sayfa 121'de başlıyor ve 9 soru sonra bitiyor. Beceri temelli soruları mutlaka ne yapıyorsun? Çözüyorsun. Böylelikle bugünkü çalışmamızı da tamamladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.